Evet arkadaşlar, yeni ürünlerim geldi. Bugünkü ürünlerimiz bunlar. Telefon kılıfları. Hepsi var. iPhone, Samsung. Bu şekilde. Araba kulaklık, çakmak. Kulaklıklar, telefonlar. Telefonlar yüz lira. Ne alırsan yüz lira. Bu şekilde. Samsung'lar. Samsung. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Bunlar elli lira. Bunlar bu şekilde. Burada ne alırsan yüz lira. Telefonlar, kılıflar yüz lira. Haftaya pazara gideceğim. Kısa bir video çekeyim dedim şöyle bir.